Geldiğimizde her taraf çöp doluydu. Onları çekmiştik. Şimdi giderken iki poşet çöp toplayıp götürebiliyoruz sadece. Hala etrafta bir sürü çöp var. Buralarda ateş yakmışlar. Tahtalar. İşte böyle kartonlar. Burada da ateş yakılmış. Kurşunlar var. Kurşun kovanları. İşte evet şurada görüyorsunuz. Kurşun kovanları. Orada da kartonlar var. Yani ancak bu kadar iki poşet alabildik. Birazdan ayrılacağız. Topladık çadırımızı. Yani buraya gelenler, burada konaklayanlar, piknik yapanlar çöplerini de alıp götürse buralar bu kadar kirli olmaz. Çamlıhemşin'e geldik. Dün Elevit Yaylası'na çıkan yol güzergahında görülmesi gereken yerlerden birisi de bu arkamda gördüğünüz şimşir ağaçları. Türkiye'nin en yaşlı şimşir ağaçları bunlar ve bölgede de hani toplu olarak Türkiye'de bulunan şimşir ağaçlarının toplu olarak yaşadığı yer burası. Hani şey ısırdı ısırgan otu. Isırgan otunun da yanındayım. Elimi ısırdı biraz önce. Bu ağaçlar gördüğünüz gibi kurumuşlar. Kabukları soyulmaya başlamış. Çünkü yaklaşık 10 yıl önce, belki biraz daha geriye götürülebilir, bir mantar hastalığı ortaya çıkmış ve ağaçlar bu hale gelmiş. Tepede de var.
Yol güzergahında sağlı ve sollu olarak bu yolun iki kenarında da var ve aslında böyle bu bölgede şimşir ağaçları öbek öbek buralarda büyümüş. Bu ağaçların bu hale gelmesinden sonra, yani mantar hastalığı bu ağaçlar bu türe ortaya çıktıktan sonra ağaçların kesilmesi gerektiğine dair bu bölgede orman işletmesinden sorumlu o dönem ki sorumlu kişi böyle bir görüş belirtmiş ve ağaçların kesilmesi gerektiği, işte ekonomiye kazandırılması gerektiğini söylemiş. Bu ağaçlardan tarak yapılıyor. Kelbaşa şimşir tarak deyimini hatırlarsınız. Dokuma tezgahları falan yapılıyor bu ağaçlardan. Ama bu ağaçların en önemli özelliği buzul çağından kalan ağaçlar. O dönemden kalan ağaçlar. Bu ağaçların kesilmesiyle ilgili bu öneriye karşı çıkıyor bu bölgede yaşayan insanlar ve ağaçlar kalıyorlar. Ama gördüğünüz gibi kabukları tamamen soyulmuş, kupkuru dallar olarak kalmış. Etrafında yosunlar var. Şimdi derenin kenarına kadar gideceğiz. Görebildiğimiz kadar şimşir ağacını görüp fotoğraflayıp sizlere aktarmaya çalışacağız. Böyle. Evet, buradan ısırganlar çok bu bölgede ve otomobillerden bile ısırabilir.
Bizimkinden daha kolay.
Zeyyal Aydın'ın çektiği bir fotoğraf. Bir eğilmiş ağaç. Şöyle geçmiş. Kaplamış.
Hep şimşir bunlar. Bir kısmı kurumuş ama bir kısmı olduğu gibi duruyor. Şu ağaçlar. Evet. Bak bunlar hep sökülmüş, görüyor musun?
Sökülmüş mü, devrilmiş mi?
Vallahi devrilme falan değil. Bence bunlar sökülmüş. Baksana. İçeri giren patikadan geldiğimizde şimşir ağaçlarının işte bu şekilde sökülmüş bunlar. Yani rüzgarda ya da farklı şekillerde devrilmiş ağaçlar değil bunlar. Bildiğin sökülmüş bu ağaçlar. Bunlar muhtemelen alınıp götürülecek. Oysa bu ağaçlar koruma altında. Nesli tükenen, tükenme tehdidi de olan en önemli ağaçlar arasında, bitkiler arasında bu bölgede sökülmüş. Yani bu ağaçlar kabukları soyulmuş. İçleri de muhtemelen kurumuştur. Hastalıklı ağaçları bu şekilde sağlam ağaçlardan, ki bu bölgede sağlam şimşirler de çok fazla, onlardan ayırmak için de yapılmış olabilir bu işlem. Yani sökülüp götürülüp işte satılmak üzere değil, buradaki diğer ağaçlara hastalık bulaştırmasın diye de bunlar sökülmüş olabilir.